Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere en güncel Windows I S O dosyasını Microsoft serverlarından nasıl edinebiliriz, kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Eskiden Microsoft nedeni belirsiz şekilde kendi serverlarından direkt I S O dosyasının indirilmesini engellemek için her türlü zorluğu çıkartıyordu ve kullanıcılar istedikleri Windows sürümünü indirmek için ya medya oluşturma aracını kullanmak zorunda kalıyorlardı veya tarayıcı üzerinden kendilerini sanki Windows işletim sistemi kullanmayan farklı bir cihazdaymış gibi gösterip direkt I S O linkini almaya çalışıyorlardı. Hatta bunlarla uğraşmak yerine internette buldukları ve içerisinde ne olduğu belirsiz I S O'ları kullananların sayısı da bir hayli fazlaydı. Hatasını anlayan Microsoft Windows on bir ile bu durumu değiştirdi ve indirme sayfasına sadece en güncel Windows sürümünün I S O dosyasını indirme seçeneği ekledi. Buradaki kural sadece en güncel Windows I S O dosyası olması. Bu güncel Windows I S O dosyasını doğrudan Microsoft destek web sitesinden indirmek için şu adımları izlemeniz yeterlidir. Öncelikle Microsoft resmi web sayfasını açalım. Bu U R L'yi YouTube videosunun altındaki linkte bulabilirsiniz. Şimdi sağ taraftaki kaydırma çubuğunu en dibe kaydıralım. Bakın burada normalde Windows on bir yükleme yardımcısı diyor. Windows on bir yükleme medyası oluşturma diyor. Kaydırma çubuğunu en dibe kaydırın. Windows on bir disk görüntüsü yani I S O indirme demiş. İndiri seçin diyor. Zaten bize bir tane seçenek sunulmuş. O da Windows on bir Multi Edition diyor. Bunu seçelim. Ardından indir butonuna tıklayalım. Kısa süreliğine bir ekran belirdi ve kayboldu. Ürün dilini seçin diyor. Buradan mesela Türkçeyi seçelim. Ardından onayla butonuna tıklayalım. Windows on bir Türkçe altmış dört bit indir. Bağlantılar oluşturuldukları andan itibaren yirmi dört saat süreyle geçerlidir. Bağlantıların sona erme zamanı demiş ve bir süre belirtmiş. Tabi bunda Microsoft'un amacı şu şekilde sağ tıklayıp bağlantının adresini kopyala deyip paylaşan kişilerin yirmi dört saat sonra bu paylaştıkları bağlantıların geçersiz hale gelmesi ve Microsoft serverlarını zorlamaması. Şimdi biz altmış dört bit indir butonuna tıkladığımızda, ki tıklayalım. Bakın Windows on bir yirmi üç H iki ki en güncel sürüm, Türkçe x altmış dört versiyon iki. Bunu herhangi bir yere, mesela U S B sürücüsü F'ye kaydetmeye başlayabiliriz. Kaydet diyelim. Şurada indirmeleri göreceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz indirme işlemi başladı.
Tabii bunu şimdilik iptal edelim. Ben sadece göstermek amaçlı yaptım ve tümünü temizle diyelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar, herhangi bir ek işleme veya üçüncü parti yazılıma gerek kalmadan Microsoft'un kendi resmi web sayfasından en güncel Windows I S O dosyasını bu şekilde rahatlıkla edinebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.